Yumuş ısır yumuş. Isır yumuş ısır. Isır kızım o yumuş. Ha, ısır o mavişi. Isır ısır ısır ısır. Heh. Kopart kızım kopart. Baba anasını ısırmaya çalışıyor bak. Lan sen nasıl şirinsin lan? Çirkin. Çirkin. Bebek. Lan bebek. Gözlerinin güzelliğine bak maşallah. Aynı anasından almış ama. Bak bak bak, anası nasıl temizliyor görüyor musun bak.
Göz, gözleri çok güzel.
Anası nasıl temizliyor bak, o anasına neler yapıyor bak. Şebek. Şebek.
Gözleri çok güzel.
Şebek. Şebek. Bak hareketleri bak. Şebek. Lan şebek. Oyuncak ayı bak anasına vuruyor bak. Lan. Lan sen ne yapıyorsun anneye? Anneye ne yapıyorsun sen anneye? Eşek tıpıdı patiliyle baba baba. Eşek tıpıdı seni. Yaramaz yaramaz. Heh, ısır kızım ısır. Heh, ısır hak etti o. Isır kızım ısır kızım ısır. Isır ısır ısır. Heh. Isır kızım ısır. Heh. Kopart kızım kopart. Kopart kızım kopart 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 kopart. Ha, acıma hiç acıma. Isır. Heh. Heh. Aferin kızım. Heh.